Sivas mutfağından kelle tatlısı. Baklava hamuru için 3 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı su. Erişte hamuru için 6 adet yumurta, 14 yemek kaşığı un, 1 fiske tuz, 1 çay bardağı su. İç harcı için 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı tuzsuz badem, 1 su bardağı fındık, 1 su bardağı kuru üzüm, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı zencefil, 1 fiske karabiber, 1 yemek kaşığı tuzsuz tereyağı. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3 bardak su, yarım limonun suyu. 100 yıllık mıdır, 200 yıllık mıdır, 500 müdür belli değil.
Dur, belli değil. <chuckles>
O kadar eski bir tatlı bu.
Hı hı.
Ve görseline eminim bayılacaksınız. Şaşırtmak istiyorsanız lütfen bu tatlıyı deneyin. Bence hiç zor değil.
Hı hı. 3 bardak hı hı.
Biraz aşamalı sadece.
Şeker koyuyoruz.
2. Şerbetimizin buz olması lazım.
Yok, çok buz değil böyle ama soğuk olacak.
Soğuk olması lazım.
Hı hı.
O yüzden de hemen hemen su ne kadar?
3 bardak da su koyuyoruz Nursel'cim. Hı hı. Yeterli. 3 su koyuyoruz.
Üçüncü koyayım.
Hı hı. Bitmesine yakında yarım limon suyunu sıkacağız.
Tamam. Şerbetimizi açalım. Bu arada fırının derecesini yükseltecektik. 100 mü yapayım?
100'e getiriyoruz.
Kaç yapalım? 100 mü?
100. Hı hı.
Tamam.
Ya. Şimdi kelle tatlısının baklavalık hamurunu yoğuracağız Nursel.
Tamam. Dile benden ne dilersen.
Hı hı. İlk önce bir çay bardağına sıvı yağ koyuyoruz.
Bayağı klasik baklava hamuru yapıyoruz.
Baklava hamuru yapıyoruz.
Yani isterseniz böyle ceviz koyarak baklava haline dönüştürebilirsiniz şu hamuru.
Hı hı. Tabii dönüştürebiliriz. Hatta artan hamurları biz böyle sarı hurma yapacağız. Artacak çünkü keseceğiz ya hamurları. O da Sivas özgü.
Ne?
Bir tane yumurta koyuyoruz.
Vallahi ben bilmem. Nursel, uçağı kaçırdım. Bugün uçağı çok erken. <laughs> Ama ben garip bir şekilde bundan zevk alıyorum. Böyle yoruluyorlar, benim için geliyorlar, uçakları kaçırıyorlar, rotarlar yapıyorlar ya.
Hı hı.
Bayılıyorum. Oh size! Ben neler çektim 3 yıldır biliyor musun sen?
<chuckles> Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
<chuckles> Siz de öylesiniz böyle geldiğiniz zaman şehirler arası gelmek falan.
Evet. Ne istiyorsun?
Suya baktım ama ben suyu sana zahmet.
Veriyorum.
Yarım yeter.
Yarısını koyayım.
Yarısını koyacağız. Biraz daha tamamdır. Yaptık. Nursel'cim unlarını 2 su bardağı un koyuyoruz.
Beğendin mi yeni programımı?
Ama çok beğendim.
Ha?
Şimdi böyle koydum, unumuzu koyduk. Unumuzu koyduktan sonra karbonatımızı, kabartma tozumuzu koyuyoruz bakın.
Hı hı. Bir paket.
Hı hı, kabartma tozunu koyduk. Bundan 11 yumak çıkartacağız. Küçük küçük yumaklar alacağız.
Hı hı.
Onu hepsini ben ayarlayayım.
Baklavalık, yumuşak,
Ve çok güzel bir hamur elde ettik.
bayağı yumuşak bir hamurun.
Hı hı.
Böyle bir kabı var, getirmişsin.
Hı hı.
Yufkaları yapacağız, yapacağız. Şimdi bunun içine erişteler yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Erişte bildiğimiz yumurtalı normal makarna niyetine yaptığımız erişte.
Yapacağız. İçi kalaylı. İçi kalaylı böyle.
Aynen. Şimdi bu kenarda dursun.
Bunu buzdolabında dinlendirelim.
Öyle mi?
Ha, üzerine örtelim, buzdolabında dinlendirelim.
Şöyle yapayım.
Şimdi eriştemizin hamurunu yapacağız.
Şimdi beyazını sarısını ayıracaksın.
Beyazın sarısını ayıracağım canım benim.
Herkes şimdi diyordur ki ne oluyor tatlının içinde, ne eriştesi, nedir bu böyle?
Hanımlar, yumurta eriştesi tarifi de veriyorum. Tuzsuz yumurta eriştesi.
Aynen öyle.
Şimdi benim beyazını alma şeklim.
Bu şu anda bildiğimiz erişte tarifi, hem de en yumurtalısından, benim en sevdiğim.
Erişte tarifi. Hı hı. Beyazını hep aldık. Yeterli. Kırdım.
Akını ne yapacaksın?
Hı, akı dursun, onu kullanacağım ben sonra.
Başka bir şeye mi?
Başka bir şeyde kullanırız.
Tamam. 3, 4, 5, 6 tane yumurta.
6 tane.
Aslında 9 taneden yapıyorsun.
9 tane tabii büyük tencerede 9 ama 6 yumurtadan şimdi yapıyoruz sarısıyla.
Büyük olsa tenceren. 1,
Yeterli, fazla koymayacağız. 2, tamam.
2. Aynı yumurtayla da 2 yumurta ölçüsü su.
Su, tuz, çok bir fiske tuz atacağız.
Tuz mu istiyorsun?
Bir fiske tuzumuzu attık.
Şerbete limon sıkıp kapatayım mı?
Tamam, kapatacağız. Limon sıkalım. Tamam, oldu. Sarardı bakın şerbetimiz.
Hı hı.
Güzel yine harcımızı. Bunu sert bir hamur yapacağız. 5 kepçe.
2, 4, 6, 8, 10 kaşık un.
Hı hı. 6 koyduk.
Normal yemek kaşığıyla un.
10 tane koyacağız ondan. Bir tane daha, 2, 3 tane daha koyalım canım.
10,
6 koyduk. Hı hı.
12, 13. Yetti mi?
Biraz, bir tane daha koyuyoruz.
Yetmedi.
Tamam.
14. 14 yemek kaşığı da un.
Sert bir hamur yoğuracağız. Yumurtayla yoğurmak biraz zor hanımlar. Ama korkmayın, toplanacak hamur.
Ya sen nasıl bir el, <laughs> nasıl bir hamur yoğurmak arkadaşım? Bu ne ya? Sen bana yapıp yapıp koy, yapsana ben buzluğa koyayım, kızıma yedireyim.
<chuckles> Koyayım mı? Hı hı.
Muhteşem bir erişte hamurumuz var. Sapsarı, bol yumurtalı ve bugün hamurlarımız da maşallah çok güzel oluyor.
Hı hı. Hamurumuzu yaptık, hazırladık.
Şimdi bir dışına hamur yaptık. Baklava hamuru hazırladık. Şimdi onu hazırlayacağız. Dinleniyor. Bu tatlının içi için yaptığımız erişte hamuru.
Hı hı.
Hemen açacağız ve küçük küçük erişteler yapacağız. Onu haşlayacağız.
Oklavayı alabilir miyim?
Şerbetimiz hazır. Ben kuru yemişlerini kavuracağım. Bir daha arttırıyoruz dedin.
Nursel'cim.
Arttırayım mı?
Artırırsam böyle 150'de
Kaça? Hayır, şu anda 150'deydi. 200'e arttırayım mı?
artırır.
Kademe kademe pişirdik. Önce 85, sonra 100'e çıkardık. Şimdi 200'e aldık. Rahat rahat kızarabilir. Badem, ceviz, fındık ve kuru üzüm.
Hı hı. Kuru üzümümüzü.
Önce hangisini yapayım? Fark ediyor mu sırası?
İlk önce bak, ilk önce bunların hepsi robotla çekilecek Nursel'cim.
Tamam. Şöyle gözünün önüne geleyim, yanlış olmasın.
Aha, Nursel'cim bir su bardağı bademimizi alıyoruz.
Tuzsuz, kabukları ayıklanmış.
Tuzsuz bademimizi güzelce çekiyoruz. Böyle tam böyle ince etmiyoruz.
Şöyle.
Biraz ağzımıza gelecek böyle yerken.
Tamam. Çok küçük değil mi?
Biraz daha. Yeterli. Buna az bir şey tereyağı koyuyoruz Nursel'cim. Çok az bir şey tereyağında kavuruyoruz, ayrı koyuyoruz.
Şimdi Leyla abla ya diyorum ki ben kayıt dışı. Niye hepsini aynı anda kavurmuyoruz diyorum. Ben olsam kavururum. Olmaz diyor.
Yok.
Hepsinin ayrı ayrı yağı çıkacak diyor.
Ayrı ayrı yağ çıkacak, ayrı ayrı lezzetleri birbirini işleteceğiz. Yeterli.
Şöyle bir koyuyorum. Bir bardak bademimizi.
Şimdi fındığımızı, bak fındığı.
Bir bardak da fındık. Şerbeti kapatıyorum.
Kapatalım.
Büşra'ya veriyorum.
Limonunu sıktık değil mi?
Sıktık.
Tamam.
Şöyle Büşra'ya veriyorum.
Soğumaya bırakıyoruz.
Al Büşra'cığım.
Şimdi hamurumuzu sarıyoruz hanımlar. Sardık. Ortadan kesiyoruz. Bakın erişte keseceğiz şimdi.
Onun hepsini kullanmazsın sen muhtemelen.
Kullanmayacağız.
Bana bile çıkar oradan yani.
Şimdi eriştemizi böyle parmak ucu arasında kesiyoruz. Hanımlar diyorlar ki hazır erişte kullanabilir miyiz? Hazır erişte tuzlu olduğu için bu tatlımıza yakışmıyor.
Hanımlar, erişte hamurunu açtığımız zaman biraz bekletirsek kesmesi daha iyi olur, yapışmaz. Ama biz burada vaktimiz olmadığı için bekletmeden yapıyoruz ama yapışmayacak, emin olun şeyimiz, eriştemiz.
Eğer hemen kesilecekse unlanabilir güzel.
Hı hı. Biraz ince ince eriştemizi ince hamur olarak kesiyoruz.
Şimdi hemen üzümü de kavuracak mısın?
Üzümü de kavuracağız. Az, az, çok az bir şey tereyağında.
Yine bir bardak üzümü. Neyimiz kaldı? Bir de cevizimiz var. Bir bardak da ceviz.
Hı hı. Cevizin yağı çıktığı için en son onu kavuruyoruz.
Aynen. Yine içlerine çok az tereyağı bırakıyorum. Aslında kendi yağları da çıkıyor. Yağ koymaya da gerek yok ama.
Hı hı. Ama işte usulü öyle. <laughs> Evet.
Cevizim de tamam.
Eriştemiz hazır hanımlar. Şimdi bunu haşlayacağız.
Tıkırdasın.
Tıkırdasın yeterli.
Hemen içine alalım. Birazcık da tuz koyalım şuradan.
Çok az bir şey, çok az bir şey. Bir fiske.
Şöyle.
Bir fiske böyle. Bakın tamam.
Oh, peki tamam.
Yeterli. Hı hı.
Ha, tatlı olduğu için çok tuz koymak istemiyorsun.
Tatlı olduğu için tuz koymuyoruz.
Tamam, doğru. 2 dakika bekleyeyim, o hemen tıkırdar.
Hı hı.
Atıyorum eriştelerini.
Tamam, eriştemizi atalım. Ben de hepsini atalım.
Hepsini mi?
Hı hı. Hepsini birden atarsak bir şey olmaz. Karıştırırsak.
Sanki böyle bir anda yapışacakmış gibi geliyor bana.
Yok, yapışmaz.
Kaç kat yapacaksın?
7 kat koyacağız. 7 katına da şey koyacağız.
Tamam.
Ben yumaklarımızı alıyorum.
Mesela 9 olsa ne olur? 5 olsa ne olur? Hani daha ince olur.
İnce olur. O zaman kelle tatlısı şeklini vermez.
Tutmayabilir. Malzeme ağır ya.
Tabii, tabii, tabii baklava olur o zaman.
Hı hı. Sen bunu ters mi çevirecektin?
Ters çevireceğiz.
Sunumda evet, ters çevir.
Sunumda ters çevireceğiz.
Altı kızaracak nar gibi. Hamuruna bak. Nasıl göz göz olmuş. Bu oldu bile galiba, yukarı çıktı.
Oldu. Onu indirelim. Tamam. Süzelim.
Eriştemiz yukarı çıktı. Oldu demektir. Soğuk sudan geçiriyorum.
Tabii şoklayacağız. Nursel'cim, hamurumuz baklava hamuru şeklinde açtık.
Tamam.
Böyle incecik açtık.
İncecik açmışsın.
Bir serelim böyle üst üste ki arka arkaya şey diyeceğiz.
Bez mi serelim sana?
Bezimizi şöyle.
Dur ben sana sereyim. Hepsini açıp mı döşeyeceksin?
Hepsini açıp böyle hazır edeceğiz. Ondan sonra o zaman da yetiştiremeyiz.
Ne olur ki böyle tek tek dizsen?
Yaparken rahat olmaz.
Hamurlar dinlendikçe daha iyi açılacak.
Tereyağını koyuyorum.
Tereyağını koyuyorum için.
Ne kadar istersin?
2 kaşık yeterli.
Bu kadar yeter mi?
Yeterli.
Ha.
Az bir şey de sıvı yağ koyacağız içerisine.
Tamam. Bunu şey için, eriştesi içi için lazım.
İçi.
Şimdi birazdan
Yok, erişte için değil. Her kata koyacağız.
hamurun katına.
Hamurun katına koyacağız onu.
Ha, tamam. Bu kadar 2-3 kaşık yeter mi?
Biraz yeterli. Bak.
Şimdi 7 kat 6. o, bir tane daha kaldı. Eğer istersen daha bezen var.
İki tane. İki beze daha alacağım canım ben senden.
Öyle mi? Al. Nasıl olsa var. Bunu da al.
Tamam.
İçine sinmedi, yine 9'u yaptın ha.
Son hamurumuzu da böyle <laughs> açtım. Bütün hamurlarımı üst üste koyacağım şimdi. Alırken ama o tenceremizi yağlayalım Nursel'cim.
Tereyağıyla.
Tereyağı, sıvı yağ. Bak sıvı yağ ile tereyağıyla yağladığım zaman daha parlak çıkacak tatlımız. Bütün tenceremizin her tarafını güzelce yağlıyorum.
Bu kısmını çok seviyorum, bu yapma kısmını.
<laughs> Şimdi bunu yaptık.
Sen gel bana yap bu kadar kısmını, sonra ben birleştiririm.
Canım benim. Şimdi bunları aktaralım, birbirine katalım.
Şunun içinde yapayım mı?
Yapalım.
Hepsini koymayacaksın galiba.
Yok, hepsini koymayacağım. Çünkü tenceremiz küçük ya. Tamam, koyduk. Yeterli bu kadar.
Şöyle bir kase kadar gerçekten el yapımı tuzsuz tereyağıyla yapılmış eriştemiz.
Bir tatlı koyacağız buraya. Şurubunu, şerbeti.
Büşra'cığım, şerbetimizi soğuttuk.
Bir kepçe güzel koyalım. Koy bakalım. Ben bir ayarlayayım. Az bir şey daha istiyorum. Çok az bir şey.
Şuna bak ya. <laughs> Çok tatlı. Şöyle.
Tamam, yeterli. Bunu güzelce koyduk. Sonra üzümünü koyduk. Buna yine karıştırıyoruz.
Fındığı, bademi, cevizi.
Cevizi. Zencefil, tarçın ve az bir şey de karabiber koyacağız buna.
Hemen onları da veriyorum. Ne kadar güzel kokuyor zencefil.
Bakın çok fazla koymayacağız. Bakın bir fiske.
Kokusu geçsin sadece.
Çok az bir şey. Çok az bir şey de tarçın.
Ya ben ön yargılı olmanızı istemiyorum ya.
Karabiber.
Şunu benim için gerçekten denemenizi çok isterim.
Tamam, karabiber.
Erişteye bakın muhteşem böyle bir kepçe şerbet döktük. Kuru yemişlerini kavurup koyduk. Şu anda ben bunu yerim şu halde. Şimdi bir de düşünün bu hamurun içinde kızaracak, sonra şerbetlenecek.
Yenecek.
Siz düşünün ne olacak.
Şimdi bunlarımız hazır. İlk önce <laughs> evet, içimiz hazır.
Bunlarımız.
İlk önce açtığımız hamurumuzun birini aşağıya koyduk. Çok az bir şey yağladık. Altının kalın olması için bir tane daha koyuyoruz. Bakın sadece altımıza iki tane koyduk alta.
Niye en çok üstte mi olacak?
Ya şimdi ara ara şey diyeceğiz biz onları. Hepsine şey koyacağız. Malzeme. Şimdi yağını unutmuyoruz bakın.
Bunu birçok kere yeme şansına sahip insanlardanım.
Yağını hiçbir şekilde unutmuyoruz.
Çok az koyuyorsun. Yani toplamda bir kaşık gezdiriyorsun.
Çok az yağ koyuyoruz.
Her kata döşemeyeceksin değil mi iç malzeme?
Yok, her kata döşeyeceğiz.
Ya.
Tabii her kata döşenecek.
Hadi bakalım hanımlar, öyle çiçek börekleri hemen yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. İşte yaptığımız tarifleri yapıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bir de gerçekten biraz uğraşıp da şunu da koyun bakayım. Nasıl olacak sizin tatlınız? Tereyağı üstüne.
Aha, tereyağıyla Nursel'cim tereyağını verirsen sana zahmet.
Şunu az daha sıvı yağ katayım mı? Azıcık dibinde var.
Ya az bir şey sıvı yağıyla yüzünü yağlayalım.
Ha?
Tamam.
Çok aralara yağ dökmedin ama ha.
Dökmedim, yok zaten yağlı.
Hoşuma gitti. Çok yağlı yapmadın.
Heh, bunu fırınımızı
Fırınım zaten sıcak az önceden.
50 dereceyle başlıyoruz bunu da.
Sen niye hep öyle mi pişiriyorsun?
Tabii ya bu içi çekeni yok.
Yöntemin mi o?
Bazı hamurlarda böyle çünkü içi çekecek. Kalın ya hamurumuz.
Ya şunun görüntüsüne bakın ya.
Hı.
Bazı şeylerde ben böyle çok tuhaf oluyorum. Çok teşekkür ederim böyle bir şey yaptığın için, uğraştığın için.
Hı hı.
Fırınımız sıcak zaten.
Bunun biraz sakinleşmesi gerekiyor.
Sakinleş.
Şimdi
Soğan salatamızı yapıyoruz.
aynen soğanı alayım.
Beyti sarmasını şeyle de yapabiliriz. Bakın domatesli sosla, mercimekli bulgur pilavıyla da servis yapabiliriz. Biz şimdi yoğurtlu sarımsaklı yapacağız.
Valla mercimekli bulgur pilavı çok güzel olurmuş.
Hı hı.
Daha önce söyleseydik keşke yapardık.
Hı hı. Hı hı.
Vallahi çok güzel olmuş. Böyle doğruyoruz değil mi?
Hı hı. Böyle doğruyoruz.
Ovacaksın değil mi tuzla?
Tuzlu hocam.
Tamam.
Atatürk'ün en çok sevdiği kelle tatlısını yaptık.